Bugün sizlerle yeni bir konu hakkında konuşmak üzere buradayım. Duyuruyu az önce Bilal Özcan Official adresinden yaptık. Bunun öncesinde sizlere bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Dün çektiğim videolara gösterdiğiniz ilgiye teşekkür ederim. Birçok fan videolarımı kırpmışlar ve sayfalarında paylaşmışlar. Tabii ki aranızda beni tanımayanlar da var. Sizden ricam, ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe Turap. Instagram'da da beni takip edebilirsiniz. Instagram'da da bulabilirsiniz. Beni paylaşan sayfaların çoğunun gönderisini beğendim. Herkese teşekkür ederim. Ayrıca paylaştığınız videoların altına çektiğim YouTube linkini de koyarak emeğime karşı kaynak gösterdiğiniz için tekrar teşekkür ederim. Bilal Özcan Official Instagram adresinde de bizi takip edebilirsiniz. Dün benden şöyle bir istek geldi. Sizlerden daha doğrusu bana şöyle bir istek geldi. Adem'le ilgili de konuşur musunuz? Adem'in de sıkı fanıyız. Aslında birçok yarışmacı ile ilgili burada görüşlerimi belirtiyorum. Dobra konuşmamda sevilmiş benim gerçek karakterim, gerçek mizacım zaten böyledir. Imkım yapmayı sevmem, net bir şekilde konuşurum. Barış'la ilgili çok fazla soru geliyor. Bu arada Barış'ı çektiğim videonun gönderiyi eklemiştim. Bilal Özcan Official'da Barış'ı etiketlemiştim. Barış görmüş bunu. Daha sonra Barış'a bir mesaj attım. Zaten belki bilmeyenler için tekrar edeyim. Nisbar, yani Nisa ile Barış'ın aşk yaşadığını ilk biz paylaşmıştık. Fotoğrafla paylaşmıştık. Yani Nisbar aşkını ortaya koyan ilk sayfa bizdik. Hem Barış'la hem Nisa'yla bir süre sonra zaten Bilal Bey kendisi konuşmuştu. Detayları vermeyeceğim. O olaydan sonra yani. Barış'la da her zaman olabildiğince hep iyiydik. Barış da çok sevdiğimiz bir yarışmacı. Bende de yeri ayrıdır. Severek izliyorum kendisini. Yılı yanlış söylemem inşallah. 2020 yılında favorimdi kendisi zaten. Her zaman da çektiğim videolarda altını çizmiştim Barış'a olan sempatimin. Cemalcan'ı da seviyordum ama Barış'ın bendeki yeri bir tık daha fazlaydı. Hem ilk haberini yaptığımız için hem mütevaziliği, yakışıklılığı, yani bütün puzzle'ları bana göre o sene tamamlıyordu. Ve daha sonra dünkü videomu gördükten sonra kendisine bir mesaj attım. İnşallah dedim, ilerleyen süreçlerde sizinle de bir röportaj yaparız. Çünkü biz gerçekten, daha doğrusu Bilal Bey gerçek bir gazeteci. Dolayısıyla kendisiyle ilgili de güzel bir YouTube çekmek hem sizler için hem bizler için de güzel bir video olur. Daha önce Avatar Atakan'la Bilal Bey bir video çekmişti. Ama özellikle ben Barış'la da bir video çekilmesini isterim. Çünkü insanlar çok merak ediyor, çok fazla soru var. Bunu da ilk ağızdan duyarsak tabii ki mutlu oluruz. Fanlardan ricam bu kısmı da kırpıp Barış'ı etiketlerseniz sevinirim. Ben zaten mesaj gönderdim ama ikna edebilir miyim tabii ki bilmiyorum. Onun haricinde Barış'ın çekilip çekilmediği ile alakalı net bir şekilde video çektim.
Bu dedim benim kendi düşüncem. Ben böyle düşünüyorum çünkü şu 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 sebeplerle vesaire diye zaten net bir şekilde anlatmıştım. Hala söylediğimin arkasındayım. Barış o potada elenseydi, bakın çok net bir şekilde söylüyorum. Nagihan Karadere çok sevdiğim bir yarışmacıdır. Avatar Atakan da keza öyle. Bu kişilerin Barış elendikten sonra eğer SMS elenseydi neler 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 söylerlerdi. Çünkü zaten daha aralarında yeni bir tartışma yaşanmıştı ve SMS'e gitseydi ne diyeceklerdi ben size söyleyeyim. Halkın gözünü açtık, halk uyandı, halk bu oyunlara gelmedi vesaire vesaire. Kim bilir daha neler duyacaktık. Hiç kimse ağzını şu tabiri söyleyebilirim, ağzını bıçak açmadı. Barış elendi, sanki hiçbir şey olmamış gibi herkes yollarına devam etti. Yani Barış SMS elenecek ve kimse ağzını açmayacak. Ben buna inanmıyorum. Hala söylediğimin arkasındayım. Birçok sayfada özellikle daha önce, bilmiyorum bu iddialar doğru mu ya da neyse bunu bahsetmeyeyim. Yani birçok sayfada şunlar paylaşıldı. Barış o potada SMS birincisi olduğunu, 270'in üzerinde kimi sayfalarda da 310'a yakın bir SMS aldı ve o potada birinci oldu, ikinci Ayşe'nin oldu, üçüncü Evrim'in oldu, dördüncü de Sude'nin olduğu söyleniyor. Şimdi başka sayfaların ne paylaştığından ziyade ben onları bir kenara bırakıyorum. O potada Survivor'ı gerçekten baştan sona kadar yani sıkı bir şekilde takip eden herkes bilir ki o potada gitmesi gereken Sude'ydi. Bakın performans dersek tabii ki Evrim'in gitmesi gerekiyor ama düz mantık diyor ya Evrim, düz mantık düz mantık, Sude'nin gitmesi. Çünkü Sude'nin öyle bir kitlesi yok. 2020'de final koltuğuna oturmuş bir Barış'la Sude çarpışabilir mi SMS'te? İnsanlar da diyor ki peki madem diyor kendisi çekilmek istedi, o zaman diyor neden o şekilde gösterilmedi de sanki potada elenmiş olarak gösterildi şeklinde söyleyenler var. Burada bunu düşünen insanlara da hak veriyorum. Fakat bence konsey iki kere çekilmiş. Çünkü Sude'nin şiş gözleri. İşte dedim ya size, Merve Aydın'da bir çiçek vardı sonra yok. Avatar'la Nagihan'ın yeri değişmiş. Yani Sude'nin ismi açıklandıktan sonra mı Barış bu kararı acaba orada o arada konuşup mu verdi bilemiyoruz. O kadar detayını müneccim değiliz, bilemeyiz. Fakat bence konsey iki kere çekilmiş. Ve Sude de o potada bence gideceğini zaten kendisi de biliyordu. Bunu herkes bilir. Sadece Sude de değil. Orada oturan herkes o potada Barış'ın birinci olduğunu bence net biliyordu. Zaten Barış kendisi çekildiği için diğerleri ağzını açamadı. Ne söyleyeceklerdi? Ha, halk gözünü açtı dese Barış diyecek ki yani hayırdır yani ne yapıyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz şu an? Ben kendi isteğimle çekildim. Peki Barış bu kararında eğer böyleyse, bu bizim düşüncemiz, illa böyledir demiyoruz. Düşüncelerimizi söylüyoruz. Bana diyorum geçmedi mesela. Başkası der ki SMS'le elendiğine inanıyorum. Herkesin kendi düşüncesi, kendi iradesi. Ben inanmıyorum. Ve Barış eğer kendi isteğiyle çekildiyse Bence doğru yaptı. Neden derseniz Barış'ı sevdiğimi bakın söylemiştim. Bir yarışmacı olarak oraya çok yakışıyor. Şu an ben Survivor izlerken Barış olduğu zamanki kadar bana keyif vermiyor. Bunu da buradan itiraf edeyim. Fakat Barış performans olarak maalesef bir şey katamadı. Yani çok bekledik. Yani hadi Barış, hadi Barış, hadi yapabilirsin. Senin atışların çok iyiydi. Hadi Barış, eski Barış'ı istiyoruz. Herkes eminim televizyon karşısında böyle izledi ve Barış da bence elinden geleni yaptı ama basireti bağlandı. Bazen olmayınca da olmuyor. O sezon olmadı. Bence özellikle psikolojik anlamda kendini toparlayamadı. Yoksa hani eskiden insanlar diyorlardı ya kaplumbağa gibi geliyor bilmem ne. Yok, bu sene gayet hızlı hızlı geldi. Berkan'ı geçtiği hız anlamında dönemler de oldu. Atışa geldiği zaman bence o konsantrasyonu sağlayamadı Barış. Yani nelere üzgün olduğu, özel hayatıyla ilgili üzgün olduğu şeyler de vardı. Görüp üzüldüğü şeyler de vardı. Tekrar tekrar açmak istemiyorum. Hepimiz biliyoruz. Kim olsa üzülür. Onları orada görmek bile bence Barış'ı yıprattı. Ve zaten elendikten sonra gülüyordu Barış. Eminim elenmek ona iyi geldi. Elenmekten ziyade çekilmek ona iyi geldi. Elendiğini düşünmüyorum da bence çekilmek ona iyi geldi. Bence doğru karar verdi. Çünkü Barış son zamanlarda sürekli bir Barış üzerinden bir reyting bence sağlanıyordu. Ben öyle görüyorum. Her fragmana bakıyoruz. Barış'la ilgili bir muhabbet var. Ama iyimser anlamda değil. Barış'ı böyle parlatacak tarzda bir fragman değil. Barış Nisa'ya olumsuz şeyler mi yaptı? Tam net o kelimeleri kullanmıyorum. YouTube'un çünkü kuralları var. Dikkat edeceğim bazı kelimelere. Konuları zaten biliyorsunuz. Şimdi Barış'ın Türkiye önünde gösterildiği imaj zedelenmeye başlamıştı bence. Tabii ki insanlar kimi reyting için bunu yapmak isteyebilir. Nisa gerçekten böyle bir şeyin yaşandığını kendince düşünüyor olabilir ama bana hiç geçmedi. Sonuç olarak Barış'ın 2020'deki imajı zedelenmeye başlamıştı ve bence doğru bir karar verdi. Daha sonra Survivor serüveni, Barış'ın Survivor serüveni bir bakıyorsunuz. Barış'ın bir tane kazandığı oyun o videoda yok. Acun Ilıcalı daha önce demişti ki burada yarışamadığınızı düşündüğünüz zaman, kendinizi iyi hissetmediğiniz zaman biz sizin adadan gitmenize zaten izin veriyoruz. Peki neden kızdınız o zaman? Demek ki Barış'a kızmışsınız ki öyle bir video Acun Medya ekibi hazırlamış. Acun Ilıcalı hazırladı demiyorum. Ekibi hazırlamış. Bununla ekip ilgilenir. Neden bir tane kazandığı oyun yok? Olmamış. Bence ben çok yakışık bulmadım. Ne olursa olsun 4 ayda orada kaldı. Size bir şeyler kattı. Üzerinden bence reytingler de kazanıldı. Hangi yarışmacı olursa olsun, Gökhan olsun, Yasin olsun, Evrim olsun, kim olursa olsun bence o şekilde bir video hazırlanılmasını hak etmiyordu. Ben yakıştıramadım açıkçası. Fanlar güzel bir video hazırlamış Survivor'da Barış'ın serüveni diye. O güzeldi. Yani fanlar hakkını vermiş Barış'ın ve Barış bence çok şanslı. Böyle güzel bir kitlesi var arkasında.
O yüzden mutluyum onun adına. Şimdi sorularınıza geleceğim. Batuhan nasıl gidiyor sence abla? Batuhan bence şampiyon olursa hak etmedi demem. Batuhan da kendi yarıştığı sezonda benim favorimdi. Poyraz'ı da çok beğeniyordum. Poyraz olsaydı ani oldu demezdim. Fakat Batuhan'a karşı daha bir sempatiktim. Şimdi doğruyu söyleyeyim. Fakat o dönem çok böyle nasıl diyeyim çok hazırlıklı değildi. Neden derseniz heyecanını yenemiyordu. Heyecanını yense yine iyiydi. Ama bu sezon gerçekten çok iyi hazırlanıp gelmiş. Avatar'ı dün çok güzel bir şekilde yendi. Bir şampiyonu yeniyor ve son böyle best of'ta hiç heyecanlanmadan bunu yapabiliyor olması ne kadar çalıştığının ve o heyecanın da nasıl üstünden geldiğinin aslında apaçık bir örneğiydi bence. Batuhan gümbür gümbür geliyor. İnşallah bu şekilde devam eder. Ben hem konuşmalarını çok beğeniyorum hem performansa da bunu dökebiliyor olması puzzle'ı tamamlayan noktalardan biri. Anıl da ayrıca dün çok güzel bir yerde Ogeday'dı değil mi Best of'ta? Ogeday'ı mı yani tam hatırlayamadım onu. Yok bir dakika. Bir dakika hatırlayacağım. Berkan'ı mı yendi, Avatar'ı mı yendi? Bende de gitti şu an. O kadar çok izliyorum ki Survivor'ı. Her neyse çok güzel bir noktada rakibini yenmeyi başardı. Anıl da bence çok iyi yarışıyor. Dün sadece kendisinin de dediği gibi ters yönde dönseydi eğer denge anlamında çok fazla sorun yaşamazdı. Sonra en kritik yerde sayısını alarak zaten rakiplerine meydan okudu. Ben Anıl'la Batuhan'ı beğeniyorum. Adem'e gelecek olursak, ya karşı takımın bu kadar Adem'in üzerine gitmesini ben çözemiyorum. Çözüyorum da çözemiyorum. Bence rakip olarak Barış'ı görüyorlardı. Bu nedenle çok fazla Barış'ın üzerine gelindi. Şimdi Barış yok. Zaten Barış'ın sonlarına doğru gitmesine yakın. Adem'in de zaten üzerine oynanmaya başlanmıştı bence. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi bunun dozajı arttı. Adem şampiyon. Şampiyon olma ihtimali var. Ve bence karşı tarafı Adem'in de düşündüğü gibi biraz Avatar Atakan gaza getiriyor. Bu arada Avatar Atakan'ı da çok severim. Yani siz diyeceksiniz ki ama iki zıt karakter birbirleriyle tartışıyorlar falan. Avatar Atakan da şampiyon olsa üzülmem arkadaşlar. Çünkü Avatar Atakan yarıştığı sezonda benim finalde olur, kazanır dediğim net isimlerden biriydi. Adem de keza öyle. İkisi arasındaki gerilim güzel ama Adem'le özellikle Hikmet arasındaki tartışmalar, Ogeday'ın Adem'e söylediği şeyler bence doğru değil. Özellikle dün Ogeday'ın ben seni zaten zamanda yendim, sen iyi biliyorsun falan deyip geçmişe dönük sürekli konuşması bence doğru değil. Ne olursa olsun Adem'in de dediği gibi geçmişe çok fazla takılıp kalma. Biriniz birinci oldunuz, biriniz ikinci oldunuz ve bunun kararını halk verdi. Yani birinci ile ikinci arasında evet tabii ki fark var. Keşke Acun Ilıcalı ikinciye de bir ödül falan verse de bu kadar burukluk yaşanmasa. Yani buradan Acun Ilıcalı lütfen sesimi duy ve artık finalde oturan insanlar da arsa mı veriyorsunuz, ev mi veriyorsunuz ama onlar da bir şey hak ediyor. Bakın Evrim arsasını aldı. Şimdi ikinci olan kişi hiçbir şey almazsa ne anladım ben bu adaletten?
O nedenle inşallah 4'e oturanları da işte 4.'ye atıyorum 100 bin verirsin. 3.'ye 200 bin. 3.'ye ne dedim 200, diğerine 300 bin, 400 bin, 500 bin neyse işte. Yani rakamlar arasında belki fark olabilir 4. ile 3. arasında ama en azından bir para ödülü almış olurlar. Yani buradaki adaletsizlik umarım ortadan kalkar. Dün Hikmet oyunda yoktu. Oyundan çekip gitti. Barış'a demediğini bırakmayan sevgili Survivor yarışmacıları dün neredeydiniz? Acun Ilıcalı dün konusunu dahi konseyde açmadı. Bekledim, bekledim, bekledim. Hiç kimse de gidip o kağıda Hikmet'in ismini doğru dürüst yazamadı. Nisa çıkacağına bence orada yazılması gereken kişi Hikmet'ti. Baya baya sattı gitti size. Adem'e yenildi diye oyunu terk ediyor. Böyle bir şey olabilir mi? Barış'a demediğinizi bırakmadınız ki Barış oyunu terk etmemişti. Gitti. İyi değilim dedi, yarışamayacağım dedi, buradan gitmek istiyorum dedi ki gitti. Sözün de arkasında durdu, gitti. Elendiğini asla kabul etmiyorum. Bence kendisi gitti. Her neyse. Hikmet yarışmadan ayrılıyor. İstese belki Batuhan diyecekti ki ben Hikmet'le yarışacağım. Belki de oyunun kaderini değiştirecekti Hikmet. Niye? Yenildi Adem'e. Belki Batuhan'a da yenilecekti. Anıl'a da yenilecekti. Belki bu olay best of'a gitmeyecekti. Kimse bunları konuşmuyor. İşte Nisa oyunda yokmuş da Sema şöyleymiş de Ayşe ile Seda arasında bir tartışma varmış da konu bu değildi. Buna gelene kadar önce Hikmet'i konuşmanız gerekiyordu. Nerede adalet, nerede Acun Ilıcalı, nerede Survivor yarışmacıları? Acun Ilıcalı bence bu sene tam anlamıyla Survivor'ı takip edemedi bence. Yani ona da hak veriyorum. Bir sürü işi var. İzleseydi tam anlamıyla bence, yetişebilseydi eminim o konudan bahsederdi. Bence ekipteki insanlar da Acun Ilıcalı'ya böyle nokta atışı bilgileri tam anlamıyla iletemiyor bence. Çünkü Acun Ilıcalı dünyanın dört bir yanına gidiyor. Bir sürü işi var. Şimdi yeni bir kulüp satın aldı. Onun başında her şeye yetişmesi de haliyle çok zordur eminim. Onu da suçlayamıyorum bu anlamda. Ama ekip en azından bu konuyu iletebilirdi bence. Adem şampiyon olur diyenler var. Adem'in şampiyon olabilmesi için performansını arttırması lazım arkadaşlar. Ben Adem'i çok seviyorum. Son 4'te görmek isterim. Şampiyon olursa da mutlu olurum. Şampiyon olursa mutlu olurum dediğim birçok isim var aslında orada yarışan. Fakat Adem'in performansını arttırması lazım. Avatar Atakan'a üstünlük sağlaması lazım. Ogeday'a bu kadar yenilmesi seyirci gözünde onu birazcık aşağıya çekiyor. Ogeday'ı yenmesi lazım. Takır takır. Hani geçtiğimiz sezon diyor ya Ogeday ben seni çok yendim. Hem yarışma anlamında diyor hem SMS anlamında diyor. İşte bunu bu sene Adem'in tersine çevirmesi lazım. Ogeday'la yarışırken heyecanını aza indirgemesi lazım ve Ogeday'ı, Avatar'ı, Hikmet'i devamlı, düzenli bir şekilde yenmesi lazım. Şimdi sona yaklaşıyoruz. Adem'e bu anlamda bayağı bir iş düşüyor. Ailesine tavsiyem aile ödülünde performansla ilgili Arttır gazı demeleri lazım. Yani ben bakıyorum mahalle ödülünde her şey yolunda falan yazıyorlar. Bence birazcık daha dobra bir şekilde yazmaları gerekiyor. Şimdi Adem dönerken Anıl diyor ya saat yönü tersine döneceksin. Evet, orada Adem bence de yanlış şekilde döndü. Ben öyle hatırlıyorum. Fakat orada Murat Ceylan diyorsa ki biz hatalı yaptık parkuru. Tekrar başlanması lazım yoksa bir adaletsizlik olur diyorsa Ogeday'ın orada sen efendim yanlış tarafa döndün. Sen zaten bir önceki oyunda da öyle dönüyordun falan. Bunlara gerek yok. Oyunun başı zaten. Yani kimsenin kimseye üstünlük sağlayabileceği bir nokta değil orası. Oyunun başı. Bu kadar karışmana ne gerek var? Bu kadar gerilimi yukarı tırmandırmanın ne anlamı var? Zaten oyunun başı. Atakan sizce şampiyon olur mu? Bence Adem olmalı. Şöyle düşünüyorum. Anıl, Batuhan, bakın performans olarak da şey yapacağım. Anıl, Batuhan. Şu an Anıl'la Batuhan arasında Batuhan realite anlamında da bir tık daha önde olduğu için Batuhan bir tık daha avantajlı. O takımı değerlendiriyorum şu an. Onun haricinde Sema sessiz sessiz performansını artırdı fakat Nagihan bayağı bir üstünlük sağlıyor kadınlarda. Şimdi erkekler bence bu sene bir erkek şampiyon olacak gibi geliyor bana arkadaşlar. Erkekler daha baskın duruyor. Berkan %100'üyle oynasa bile, bakın %100 yani her oyunu kazansa bile ben Berkan'ın yani şaşırsam da olur, olursa da tebrik ederim. Benim için hiç problem değil. Ama Berkan'ın şampiyon olacağını nedense düşünmüyorum arkadaşlar. Bu benim içimdeki his. Olursa da tebrik ederim. Hakkıdır, güzel yarışıyor. Ama Berkan'ın nedense şampiyon olacağını düşünmüyorum. Anıl, Batuhan, Adem, Avatar. Bunlar arasında bir kişinin şampiyon olacağını düşünüyorum. Ogeday da Adem'le yarıştığı dönemde mesela son anlarda hızını arttırdı ve şampiyon oldu. Adem'i bekliyordum mesela o sene. Ama Adem de biraz Sabri'ye geriye itmiş gibi oldu, öyle söyleyeyim. Ogeday kazandı. Ogeday da olabilir. Yani bence kadın bir şampiyon maalesef çıkmayacak. Erkekler arasında da biri şampiyon olur gibi geliyor. Nagihan neden şampiyon olamıyor bence? Dilinin kemiği yok derler ya bazı insanlar için. Birazcık söylemleri yüzünden bence şampiyon olamıyor. Yoksa şu zamana kadar şampiyonluğu hak eden bence en baştaki kadın yarışmacıdır. Gelmiş geçmiş bence en iyi kadın yarışmacı Nagihan Karadere'dir. Kesinlikle iki kişi arasında kalmıyorum. O kadar nettir. Çok iyi yarışıyor. Hakkını veriyor. Turabi'nin bence kadın versiyonu. Ama Nagihan'ın şampiyon olacağını düşünmüyorum. Nagihan şampiyon olabilseydi Adem'le oturdu sene olabilirdi. O zaman olamadı.
Arama geldi. İnşallah yayında olmamıştır. Berkan'ın şampiyon olacağını ben de düşünmüyorum diyenler olmuş. Olursa tebrik ederim arkadaşlar. Lale ile de çok yakışıyorlar. Ben Lale Hanım'ı da çok beğeniyorum. Çok da yakışıyorlar. Berkan da çok güzel bir performans sergiliyor ama bazı hareketleri bence şampiyon olmasını elinden alıyor. Yani her tartışmaya girmesi, her tartışmada kendine bir pay çıkarmaya çalışması bana birazcık geçmiyor. Geçmiyor diyeyim, başka kelime kullanmayalım. Ogeday'ın şampiyon olacağını, aslında Ogeday da şampiyon olabilir. Yani ikili koltuğa oturabilir ama Avatar'a Adem'e daha yakınım sanki. Yani ikisinden biri olabilir gibi geliyor. Avatar da sanki bir tık önde gibi. Bakalım yani izleyip göreceğiz. Önemli olan son virajdır arkadaşlar. Son bir ayda kim çok iyi performans sergilerse akıllarda o kalıyor. Performans önemli. Adem'in bir an önce vitesi arttırması lazım. Son dörtlüm içinde de saydım aslında. Yani bence Avatar ve Adem olmalı. Kadınlarda biri olacaksa eğer Nagihan olabilir. Nagihan olamazsa SMS'i güçlü bir Nisa olsun. Nisa da performansını arttırması zor ama ya. Nisa'nın da performansı düşük. Yani Barış gibi onun da performansı düşük. Ama illa performans üzerinden değerlendireceksek son dörtlüde Nagihan oturmayı kadınlarda hak ediyor. Bence erkek bir şampiyon olacak. Avatar Atakan dedim, Adem dedim. Batuhan veya Anıl'dan biri gelirse de mutlu olurum ya da Ogeday. Ama benim böyle içimden gerçekten şu olsun dediğim isimler de Avatar Atakan bence dörtlüde olacak arkadaşlar. Yani öyle hissediyorum. Avatar Atakan'ı söyledim. Kadınlarda Nisa ya da Nagihan'dan biri olacak diyorum. Yani bence bir kadın gelirse gelir. Onun haricinde Anıl performansı alırsa gelebilir dedim. Ama Anıl yerine Batuhan eğer oylamada Aleyna Kalaycıoğlu ile olduğu sezondaki gibi bir eleme yaşamazsa Batuhan'ı da dörtlüde görmek istiyorum. Yani Avatar Atakan, Adem, Batuhan, Nagihan ya da Batuhan yerine Anıl Nagihan gibi olabilir. Atakan şampiyon olur mu olmaz mı hep beraber göreceğiz. Bakalım. Ama Ogeday şampiyon olursa da üzülmem yani. O da iyi yarışıyor. Yani şu anlık düşüncelerim bu yönde. Bu düşüncelerim de değişebilir bu arada. Çünkü ben böyle fanatik gibi tek bir yarışmacıyı tutup illa o olsun falan kafasında olan biri değilim. Kim hak ediyorsa o olsun arkadaşlar. Bakın ne dedim? Barış'ı da seviyorum ama Barış da istediği performansı yapamadı dedim. Yani bazı şeyleri net bir şekilde konuşmak lazım. Bugün ikinci video çekmeyi düşünmüyorum. Tek bir video çekeceğim. O yüzden biraz uzun tutmaya çalıştım. Hikmet'le ilgili konuların konuşulmaması benim kafamı karıştırdı. Eray Bey demiş ki Atakan'ın performansı çok iyi değil abla. Bence de çok iyi değil. Fakat şu an genel baktığım zaman sayfalara falan Atakan dörtlüde gözüküyor arkadaşlar. Yani son dörde kalır. O son dörde kalırsa da şampiyon olabilir.
Bir de bu sene bence erkeklerde Berkan %71 ile oynuyordu galiba ama onun da bir sakatlık dönemi vardı. Şimdi belli olur. Şimdi şu son bir ayda erkeklerin performansı belli olur. Özellikle teke tek yarıştıkları zaman, yani bu takımsal kavramdan çıktıkları zaman işte o zaman belli olur. Avatar Atakan Ogeday'ı yenebilecek mi daha fazla? Ogeday Adem'i yeniyor mu? Adem Ogeday'ı yeniyor. Bunların hepsinin soru işaretleri gittikten sonra işte o zaman daha net konuşurum. Şimdilik şu anki tabloda söyledim. Barış elendikten sonra Nisa da Ogeday da gülüyor. İkisinin de finale bu nedenle gitmesini istemiyorum demişsiniz. Ben Barış'ın Nisa'yı unuttuğunu düşünmüyorum. Nisa'nın da Barış'ı unutabildiğini düşünmüyorum ve Nisa ile Ogeday arasındaki aşka da tam anlamıyla bana geçtiğini söyleyemem arkadaşlar. Yarışma bittikten sonra izleyip göreceğiz. Ben yanılıyor muyum, yanılmıyor muyum? Yanılıyorsam da derim ki yanıldım yani. Bunda da zaten utanacak bir şey yok. Bana geçmiyor. Bence iki taraf birbirini gördükten sonra birbirlerinden hala unutamamışlar bence. Zaten unutmak, tutkulu bir aşk yaşadılar. Unutmak da çok kolay olmasa gerek. Yani Barış'ın çekilme kararı almasındaki en büyük nedenlerden biri de bence Nisa'yla Nisa yani. Bence Nisa Barış'ı hala unutamadı diyenler var. Bakın biriyle beraber olabilirsiniz, birini sevebilirsiniz ama eski sevgilinizi gördüğünüz zaman da eski anılar gözünüzde canlanır. Hele ki Barış ve Nisa arasındaki o tutkulu bir aşk yaşadılar yani. Bu herkese nasip olacak bir şey değil. Fanlar da birbirlerine bence, iki tarafın fanları da birbirlerine olumsuz şeyler söylemek yerine herkes geçmişine, geleceğine saygı duysun. Nisa ile Barış, özellikle Nisa bazı konuları açmasaydı bence çok daha iyi olurdu. Çünkü kimsenin özel hayatı bu şekilde Türkiye'nin bilmesine bence gerek yoktu. Bence eminim sonra kendisi de bu konuyla alakalı pişmanlık yaşayacaktır. Ama hala bu konuları açtığına göre demek ki bazı şeyleri unutamamış veya bazı şeyler hala içinde kalmış, içine ukde olmuş. Belki de bu nedenle konuşmak istedim. Bu arada Barış performans gösteremedi derim ama Barış orada kalabilecek, mental olarak kendini iyi hissetseydi hiçbir şey yapmasa bile dörtlüde otururdu arkadaşlar o SMS'e. Yani kimse bana demesin ki Sude'nin olduğu potada da Barış eğlendi. Yani inanmam, ben inanmam. İnanana da saygı duyuyorum arkadaşlar. Halimi hatırımı soran bir takipçim olmuş. Çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Normalde bugün video çekmeyecektim ama sizlerden gelen güzel mesajlara kayıtsız kalmak istemedim. Elimden geldiğince de dünkü yarışmayı da yorumlamak istedim. Umarım beğenirsiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. İnşallah sorularınızın cevaplarını almışsınızdır. Diğer günlerde de inşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Ve paylaştığınız zaman da lütfen Tuğçe Turap Bilal Özcan'ın yardımcısıdır deyin ve bu videonun linkini de paylaşarak emeğime saygı duymaya devam edin. Hoşça kalın.